Herkese merhaba arkadaşlar. Yine belamızı aramaya devam ediyoruz. Hız kesmeden şanslı arkadaşımız kimmiş? Suudi Arabistan'dan Arabik Emirliği'nden Gulab Jamun geliyor. Yine bildiğimiz açılışlar. Ben keşke burada bir Vezir Gambit'i denese miydim diye şey yapamadım ama. 1482. Bakalım neler yaşayacağız. Kız hemen rokumuzu attık burada. Burada kaleye gelmek hatalı. Ben size söyleyeyim. Kaleye gelince bunu patlatıyor. Buradan çatal atıyor. Atsın diyor muyuz? En azından onun merkezdeki bu saçma piyonla bırakırız gibi ama veziri kalıyor. Vezirini dürtüp ne yapacaksın bilmiyorum. Yani bu iyi değil ya. Gelmek istiyorum ya. Ben tamam. Burada şöyle yapalım. Değişelim abi. Burada değişelim. Değişeceksen sen değiş. Yok kardeş, ben değişmem. Ben böyle geleyim. Belki fili böyle böyle yaparız. Tamam, böyle böyle. Filimi bu çapraz değerlendirmek istiyorum. Aynı zamanda bunu da sürmek istiyorum. Bunu sürebiliyor muyum? Sürdüm. Vurdu. Sürdüm. Böyle olsa. Ben de böyle alıyorum. Yo, böyle alıyorum. Bunu sürüyor mu ya? Filmin de baskısıyla. Tamam. Ver abi. Tamam. Abi kalemle veziri şöyle bir şey gördüm. Basit bir numara. Ama adam buraya mı geliyor? Ya da adam buraya geliyor abi, değil mi? Oynayalım. Buraya kimse gelmesin. Böyle oynayalım. Hmm. Bu. Sonrasında da bu ne lan? Oğlum bu ne amına koyayım?
Allah Allah. Tamam abi, şöyle oynayalım. Şu iyi. Oğlum bu ne lan? Ben bunu görmedim lan. Arkadaş ya. Oğlum millet nasıl oynuyor ya? Oğlum millet nasıl oynuyor ya? Lan adamın beyaz filini görmedik ya. Buna baskın var. Adam tuttu. Buna baskım olsa adam sürecek mi? Yo, yine ona baskı oluyor. Ama açmaz alıyor adam. Adam açmaz alıyor. Ben bunu sürdüm. Adam buna baskın var diyorum. Ama fark etmez diyor. Ben böyle aldığım zaman, bununla aldığım zaman tak buradan beni açmaz alıyor. Nasıl koruyorum kendimi? Nasıl koruyorum abi? Ya ben de buradan hiçbir yere giremiyorum. Ha ben de buradan ne yapıyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Yok yok. Yok. Ben buraya geleyim abi. Ben buraya değerlendireyim. Hatta bunu. Oğlum ne oluyor lan? Ha, atıyla da vuruyormuş oğlum. Tamam bunu al. Tamam bunu da böyle al. Ha, dur ona devam et. Ya iste iste bir şey olmaz. Burayı sanki yok etmiş gibi ama buradan savunuyoruz ya. Yandan savunuyoruz. Şimdi sen o ne ya? O ne abi? O ne abi? Ne ya? Ne tutacağım? Adam buraya yapıştı lan. Adam oraya yapışıyor. Şöyle. İyi. Bunu buraya tutturacağım. Tamam. Bunu böyle gel şimdi.
Adam böyle gelecek. Ben şimdi bunu sürsem adam yok ya. Dur bakayım. O da öyle geldi ama. Adam şimdi buraya gelecek. Adam oraya geliyor. Adam oraya geliyor. Bir ver abi bakayım. Veziri ver. Şuralara girebiliyorum. Şunu yapabiliyorum. Doğru mu? Oralara girip onu mu yapabiliyorum? Aynı zamanda buraya girdikten sonra kalenin buraya inmesi de var. Böyle bir şeyler falan yapamıyor. Nasıl yapacağız ya? Kafamda deli sorular. Evet. Gözünü göremiyoruz ya. Gözümüzün önünü göremiyoruz. Adam bak evet burayı sızmaları engelledi. Biz şimdi burada ne yapacağız ya? Adam basitçe buraya mı gelmek istiyor? Gel abi böyle. Gelemez gelemez. Gel. Bunu da gel. Bunu da gel abi. Bak bakalım sen buraya kolayca gelebiliyor musun? Doğru mu? Adam diyor ki yok diyor. Hmm. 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 Değişelim. Hmm. Vallahi ben değişeceksen sen değiş diyorum. Şu kovmak istiyorum ben. Ben atı bir kovmak istiyorum kardeşim. Tamam. Sen at olarak nereye gideceksin abi? Hmm. At olarak oraya mı gittin? Böyle açmaz alabiliyor muyum?
Bu ne lan? Ver abi. Veziri ver abi. Numara mı var ya? Oğlum numara mı var lan? Yo, tertemiz vezir. İşte bu. İşte bu. Uyudu uyudu. Uyudu. Yat aşağı. Bayır aşağı. Suudi abi Arabik Emirik. Kardeş hemen bir oyun incelemesi yapalım. Bakalım yüzde kaçla oynamışız. %80'le oynamışız. Rakibin bir tane ünlemi var öyle. Güzel bir hamle. Ama bizim büyük bir hatamız olmadığı için çok da sıkıntılı bir durum yok diyoruz. Beyazlara kazanç gibi duruyor zaten. Bu hata ben bunu görmedim çünkü. Ne diyor? Ama böyle oyna diyor. Bu sana diyor iyi diyor. Vay be. Vezir çarpı C2 en iyisi diyor. Biz yapmışız onu. Tamam. O almamış. Biz böyle gelmişiz. Burada yani boş hamleler yapıyor ama. Ben bunu görmedim. Ben bu atı görmedim ha. Ben fille bir de vezirle basıyor zannediyorum. Hani at kaçarsa yani veziri fili vuracak da alacak diye. Ben bunu görmedim. Görsem korurdum. Tamam. Burada atı olay yerine getirdik. Burada zaten şuna bakayım bir. 1.8 diyor lan. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl oyun ya? Oğlum biz bunu nasıl oynayalım ya? Tamam. Aa bak bu yanlışlıkmış lan. Burada ne yapacak? He, bak burada böyle bir şey var. Niye burada böyle bir şey var? Bir dakika. Hamleleri gizledi. Böyle yaptı adam. Doğru mu? Bir çek. Veziri 8.
Ne diyor? At F8'de kapattı. He. Tamam. Buradan sonra kaleyi in diyor buraya. Kaleyi niye oraya indi konuda anlamadım. Vezir aşağı geliyor. Evet, ben bu konumu tutarım diyor. Ben atı ne diyor? Kale E2. Kale E2'ye gel. Şah çektikten sonra bu piyonları toplamasın diyor. Ben böyle gelsem ne abi ya? Büyük hata diyor ya. Ha, burayı istiyor oğlum bu adam. Ha. Dur dur, bu burayı istiyor ha. Böyle tutacağım bunu. Neyse. O da gitti saçma sapan hamle yaptı. Vezir kaybetti. Adamın şansına kazanmışız ha. Adam hata yapmasa yine kaybedeceğiz. Kötü konumdayım. Neyse. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda yine beraber olalım. Herkese iyi günler diliyorum.